Bak olan Şadıman'ım oldu ya. <laughs> Bak. Şadıman'ıma bak ya. Mahvoldu kadın ya. Eğil kalk, eğil kalk.
Camdan dışarıları gözükmüyor Seda Hanım. Camın pisliğinden dışarısı gözükmüyor. 3 sene oldu diyor. 3 sene oldu. Ya eline bir bez al da sil ya. Sil. Denizi göremiyorsun.
Şadıman abla gitti bir kilo patates aldı abla.
Ha.
Haşlayıp yiyelim diye.
Nerede pişirecekti? Tencere mi vardı?
Tencere pis diye yapmadı kadın ya.
Seda Hanım tencere yoktu. Tencere ya o kadar pisti ki kadın patatesini geriye getirdi. Nerede yiyeceksin orada? Ne yapacaksın?
Tencereyi gördük zaten makinenin içerisinde. Ocağı gördük. Mesela ocağını da hiç ovmamışsın, hiç silmemişsin. Lavabon çok kirli. Ah Aslı.
Aslında kameraman daha önce geldiği zaman ben onu yine diş fırçasıyla o beyazlıklar benim ovaladığım şey. Sonra Kayahan nohut yapmış, orada nohut kalmış. Herhalde nohut mu yaptım?
Diş fırçasıyla ocak silinmiyor. Tamam mı?
Ya o bir tane diş fırçası vardı ya, demliği sildiğim şey.
Telle yapılıyor.
Tencereleri ovaladım.
Demliği zaten öyle güzel yapmışsın ki böyle benim böyle içim açıldı onu görünce.
Ondan sonra ocağı. O demliği...
Dişini fırçaladın mı diş fırçasını?
Öyle güzel olmuşsun, öyle güzel olmuşsun ki.
Hayır. Bir tane vardı kullanılmamış. Onu demliği sildim, tencereleri sildim, ocağı sildim.
Dişini sildiğin.
Sonra hayır, sonra makineye attım makine düzeltir diye. Sonra siz gelip çıkardınız makineden.
Kayahan mesela ben senin yerinde olsam o evde yemek yemem.
Ben makineye atmamıştım.
Artık yemiyorum ki abla.
Çay içmem, kahve içmem.
Yemiyorum ki.
Ha?
Artık yemiyor.
Yemiyorum, gidiyorum çıkıyorum orada sahilde dönerci mönerci yemek.
Onları attılar şimdi, zaten malzeme yok. İçemezler.
Dışarıda mı yiyorsun?
Ya aynen abla.
Kaç güne kadar, kaç gün dışarıda yiyeceksin?
Çünkü Aslı'nın Kayahan'a dolma ikram ettiği tasta köpeğine su içiriyordu.
O altılı setti de iki tane falan vardı. Birinde su içirdim, birine de dolma koydum.
Köpeğin ayrı tası olur. Hem servis yapıyorsun, Kayahan ondan dolma yiyor. Bir de ayrıyeten köpeğe de oraya su koyuyorsun. Bir de mutfağa su koyuyorsun köpeğe. Dışarı koy, balkonun var. Balkonuna koy suyunu.
Peki acaba biz bu kadar eleştiriyoruz.
Mutfak.
Kadınlar olarak kızıyoruz. Daha derli toplu olmalı diyoruz. Acaba erkekler böyle bir şey mi istiyor? Yani temizlikten, ütüden bana ne ya? Kapıyı böyle açsın bana. Yani olamaz mı? Bana ne saçını süpürge edecek?
Vallahi ben mutlu oldum abla o gün.
Ne? Ha?
O gün ablalar geldi temizlik yaptılar ya, ben mutlu oldum. Heyecanla diyordum hadi gidelim evimize, hadi gidelim, çok ferah temiz.
Evet.
Ama Aslı mutlu olmadı. Gitti gene çöp poşetlerini taşıdı eve.
2 gün sonra çöp evsiniz. Efendim Safiye. Belki de erkekler böyle istiyor hayatım. Kapıyı açan şuh bir kadın istiyorlar.
Erkekler bakımlı kadın istiyorlar. Tertemiz, bakımlı.
O zaman fazla eleştirmeyin.
Kendine bakan kadın çok da hani normal makul şartlarda evin işini yapsın ama öncelikle kendine baksın. Ama biz şu anda Aslı'ya daha çok iş çıkardık. Çünkü bütün her şey poşetlerde. Tekrar hepsini eminim dökmüştür geri.
Şimdi siz tekrar gidin onları açın. Aynı yatağın üstüne oraya buraya tıkıştırın. Atın gelin.
O zaman mutlu olur.
Onu Ahsen yapacak. <laughs> Ahsen gideceksin. Türk müziği derslerine biraz ders ara veriyorsun. Gidip bütün arkadaşlarımızın topladıklarını böyle ortalıklara saç. Aslı öyle seviyor. Aradığını o zaman buluyor. Bence bazı erkekler böyle her an sokağa çıkacak gibi rujunu sürmüş, saçını yapmış, en şu hali ha hay hoş geldin diyen kadın istiyor olabilir. Aslı diyor ki ben öyleyim, kusura bakmayın tırnaklarım. Şimdi ev işi yapacak, evden çıkamayacak. Tırnak var, kirpik var, kaynak var, o var, bu var. Dolgu sıktıracak, onu yaptıracak, bunu yaptıracak. Ne gerek var bunlara ya? Ne temizliği, ne ütüsü ya? Ne yemeği ya? Gitsin adam dönerci de yesin. Bak ayrılıyor mu dibinden? Bak o da diyor ki orada dönerci mönerci buluyorum abla, yiyorum diyor. Onun için Gamzeciğim sana dedim ki boşuna kendini paralama.
Ben bu saat, yani Seda Hanım bu saatten sonra, hele bu evi gördükten sonra bu iş kesinlikle olamaz. Ben elimden ne geliyorsa bu ilişki bitecek, bitecek. Ben size elimden ne geliyorsa ayıracağım. Tamam, bunu da sen kafana sok.
Dün Kayahan meyve almış, acıkmış, açık bir yer bulamamış gece. Meyveleri tabağa koy da yiyeyim dedi. Koyar mısın der misin dedim. Koyar mısın dedi. Sonra biraz düşündüm bir 5 dakika. Gittim poşetin içine su koydum. Poşeti ters çevirdim. Su aktı içinden. Sonra poşeti tabağa döktüm. Öyle verdim yedi.
Aferin sana ya. Aferin sana ya.
Rica ettiği zaman yapıyorum.
Gerçekten çok iş yapmışsın. Onları güzelce yıkasan da dilip de versen ne olur?
Dilip ne ya?
Doğrayıp da versen ne olur? Güzelce bir sunum yapsan.
Doğrayamam. Yarısını ben ısırdım, yarısını da sen ye dedim.
Demetciğim.
Seda Hanımcığım, aslında o ev Aslı'nın hayatını anlatıyor bence. Çünkü Aslı 17 yaşından itibaren tek başına bir şekilde hayatını sürdürüyor. Annesinin babasının mutsuzluğu, içindeki yaşadıklarını anlatıyor aslında. Mutlu ve huzurlu olsa Aslı bence bu kadar pis ve pasaklı olmazdı. Şu anda üzülüyorum Aslı için aslında ben.
Ya Aslı gibi çok var.
Var, öyle de var.
Var var var.
Haklısınız.
İsim vermek istemiyorum. Ay neler görüyorum ben. Ay.
Sedan dün annem bana sesli mesaj attı.
Ne dedi?
Dedi ki yazıklar olsun sana. Bütün tanıdıklarımız arıyor. Aslı böyle değildi, ne olmuş Aslı'ya? Sen utanmıyor musun falan, beni rezil ettin dedi.
Evet, ben de seni incitmek istemiyorum ama aynı annen gibi düşünüyorum. Yazıklar olsun. Şu yattığın yere bak, soluduğun havaya bak. Şu haline bak Aslı ya.
Allah yazıklar olsun.
O da öyle dedi.
Annen haklı, annene katılıyorum.
Haklı.
Vallahi annen haklı. Bu böyle temizlenmekle de bitmez. Bu biraz da içten de gelen bir şey.
İçinden gelmiyor ki Seda Hanım. O sürekli kendine gününü ayırıyor. Sürekli kendine, içinden hiç gelmiyor.
Ya abla hava iyi de değil yani. Kumsala çadır koyup çadırda uyuyayım bari ya. Hava da iyi değil. Ne yapayım ya?
Ay siz çadırı da batırırsınız.
Ablam.
Çadırda bile mis gibi yaşayan insanlar var.
Çadırı da aynısını yapar.
Ama ben öyle değilim ki abla.
Kayan pis değil de beni kırmamak için şey yapmıyor, kavga etmemek için. Ben her şeye trip atıyorum diye bir şey demiyor.
Trip atacağına temizlik yap.
Trip atacağına hop at.
Trip atıyorum, trip yapıyorum. Trip atılacak neren var? Temizlik yap ya. Otur da katla onları güzelce, ütüle koy dolabına ya.
Katlamaya çalışıyorum, çok uzun sürüyor.
Mutfağına girilmiyor ya, odalarına girilmiyor ya.
Ya mutfağa ben de girmiyorum ki.
Girmiyor.
Mutfağa genelde ben giriyorum ama temizleyip çıkıyorum.
Temizleyip mi çıkıyorsun?
Evet.
Kayahan o poşetin içinde sudan geçirmiş, poşet sıkmış getirmiş meyveleri sana, yedin mi?
Yedim abla.
<laughs> Fuat Hoca diyor ki vitamin o diyor.
Ne yapayım abla?
Efendim Ayşe?
Kayahan titiz ve temiz olduğunu söylüyor ya, eğer gerçekten titiz ve temiz bir erkek kalkar meyvesini kendi yıkayabilir yani. Sen de demek ki hazır buldum yedim.
Ben de diyorum kadın yani bir kalksın bir şeyler yapsın.
Sende de var.
Yok, dün etkilendi sizden, şimdi gitmiş meyve almış böyle 3-5 poşet.
Bak bir
Bunları yıka koy dedi. Ben de koyar mısın de rica et dedim. Sonra rica etti, bir gittim odayı düşündüm yapsam mı yapmasam mı, nasıl yaparım. Hesap ettim. Geldim suyu poşete koydum. Sonra suyu kapatıp poşeti ters çevirdim. Hepsini tabağa koydum. Düşenleri de koydum. <laughs> Yanlara devrildi. Sonra yedik ayağı.
Allah Allah.
Afiyet olsun paşam.
Sen deterjanlı dolma yemiş adamsın, ne olacak?
Yere düşeni haydi haydi yersin.
Görmedim ki ben.
Evet Seda Hanım.
Allah günahım vebalim üstüne ne diyeyim ben?
Ben de böyle ısırdım, dedim ki ya bunun mevsimi mi değil acaba dedim. Hepsini o yesin diye.
Günahıma giriyor abla.
Afiyet olsun paşam.
Günahıma giriyor.
Kayahan, özür dilerim.
Özür dilerim.
Hala aynı fikirde misin? Ben sevdiğim kadınla çöplükte yaşarım.
Yaşarım abla. Zaten yaşıyorum.
Zaten yaşıyorsun.
Efendim ne oldu?
Bir şey daha söyleyecektim de bize bile <laughs> hayret ettiler.
Ha.
O eve nasıl girdiniz?
Ben hayret ettim. Ben de ettim.
Gerçekten eleştiri aldık yani siz.
Bana da sordular.
Evet.
Dediler ki sen nasıl gönderdin arkadaşlarını? Dedim ki çok meraklılardı. Aslıcıyız, Aslıcıyız, biz gelir temizleriz. Kendileri istedi dedim. İyi oldu onlara dedim. Çok iyi oldu dedim.
Koştura koştura gittik, girdik biz, girdik. Maskeyle, eldivenle biz girdik ama çevreden Allah nasıl o eve girdiniz? Yani girilecek gibi değil falan bayağı laf aldık.
Tabii. Çünkü onlar alışmış. Siz böyle bir şeye alışkın değilsiniz ki böyle bir ortama.
Seda Hanım benim gözlerime yemin ediyorum toz girdi maskeden. Yani maskem var, ağzım yüzüm kapalı ama gözlerim açık ya, gözlerim böyle yapıyorum, toz girdi.
Aa,
Ayşe Hanım söyleseydiniz benim gözlüklerden verirdim.
çok toz var.
Kum mu toz mu, kıyafetleri kaldırıyorum ya.
Bir daha gittiğinizde size gözlükler verecek, güneş gözlükleri, onlarla temizlik yapın.
Kendi gibi yapacak.
Böyle. Yavaş yavaş Aslı gibi olacaksınız.
Soğanı gözlükle doğruyordun ya, arkadaşları da gözlük verirsin, onlar da öyle yapar.
O kepsi tekrar istiyorum, bayıldım, ütü yapan, onu istiyorum sadece. Tam Aslı'yı anlatıyor bak, bu kadar olur, bu
Evet.
Evet, bana göndermişler hep bunu.
kadar.
<laughs>
Bir taraftan da yerleştiriyorum. He. Hiç ütülü kıyafet görmedin mi üstümde? E manyak, sen beni evde görüyorsun. Pijamalarla oluyorum ondan. Ben dolap düzenine çok önem veriyorum. Ütü yapıyorum, bir taraftan da yerleştiriyorum. He. Hiç ütülü kıyafet görmedin mi üstümde? E manyak, sen beni evde görüyorsun. Pijamalarla oluyorum ondan.
Ne güzel de dağıtmış ama dolap falan.
Aynı benim yatağımın üstü gibi yani.
Aynısını yapmış.
Ruh ikizim.
Helal olsun, alkışlıyorum vallahi.
Aslı da çok önem veriyor.
Ruh ikizim.
Safiye? Evet, vallahi alkışlıyorum.
Aslı'nın topladığımız çamaşır içinde etiketleri üzerinde kıyafetleri vardı.
İşte bunun da üstündeydi, askıdaydı.
Seda Hanım. Etiketler üstüne sallanıyor, duruyorlar. Ve askı yok çünkü evde. Asmak için askı yok. Yani.
Askılar dolu dolu orada.
Askıya gerek yok ki. Aslı'ya gerek ama askıya gerek var mı? Çünkü kadın hepsini atıyor oraya buraya. Ona gerek yok ki.
Ya
Dolaba tıkıyor. Ona gerek yok yani askıya.
bir tane kot pantolonum vardı. Videolarımda gördüm. Ya dedim ki bu nerede acaba? Hiç dağıttıklarımın arasından da çıkmadı. Sonra bunu ararken iki tane askının arasına sıkışmış orada. Kayağın da şaşırdı. Sen pantolon mu giyerdin dedi. Dur buldum bunu bir giyeyim dedim. Bir gün giydim attım oraya.
Yani gerek yok askıya.
Aslı çünkü alışmış. Giydiğini çıkarıyor, atıyor.
Askıdayken bulamıyorum ki.
Giydiğini çıkarıyor, atıyor. O ev toplanır mı öyle ya?
Bulamıyorum. Askıda bulamıyorum.
Demetciğim, biraz önce dedin ya Aslı'nın iç dünyası bu diye. Ama ben Aslı'ya dün sordum bunu. Evde nasıldın? Evde de odamı toplamazdım dedi. Yani annesiyle babasıyla birlikteyken de bak
Kitlerdim. Anahtarı bulurlardı.
yani
O zaman karakterinde var. Çünkü annesi çok titiz birisiymiş. Çok temiz falan diye söylemişti ya. O zaman içindeki
Annemin hayatı o. Temizlik yap. Yani.
Senin de hayatın pasaklılık.
baba baskısı, baba baskısından dolayı o içindeki o nefret, kin
Uyanır temizlik yapar.
yok hayatım, yok hayatım, alakası yok.
öyle olabilir mi acaba?
Ay bırakın. Alakası yok Demet. Seni anlıyorum Demet ama değil anam, değil.
Ben şey düşünüyorum Seda Hanım. Yıkadıkları bir odada yatağın üstünde, kirlileri öbür odada yatağın üstünde. Öyle düşünüyorum Aslı'yı. Öyle kendini rahatlatıyor herhalde.
Ya bir tane tayt karışmış sadece.
Hayır, karma karışık.
O taytı hemen aldım ben yere attım zaten. Gerisi benim yıkadıklarımda. Ama siz kolidekilerle hepsini çöp poşete koydunuz. Hepsi kirlendi şimdi. Giyecek bir şeyim kalmadı. Dün giydiğim ütüsüz yeşile de bir sürü parfüm sıktım. Biraz kokuyor gibi geldi bana. Koku çok hassas noktam. Yani koku hassas noktam.
Koku mu senin hassas noktan? Ay! Ben çok üzüldüm.
Kokuya da o kadar alışmışlar ki ikisi de.
Ben güzel kokuyorum.
Kokuyor dediniz, üzülmüş.
Evin leş gibi kok.